Hey yavrum hey! Kimin kızı bu? İnşaatlar Fatihi İsmail'in kızı Suna. Harikalar yaratıyor. Kamelyanın betonunda sona doğru. Parça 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 yaptık. Dün akşam başlamıştık. Bugün akşama doğru sonuna geldik. Tabii kısım kısım yaptığımız için biraz bütünlüğü bozduk ama çünkü yapacak başka bir şeyimiz yok. Şeyden, Baştaş'tan sipariş verip getir buraya iki metreküp beton dök diyemedik. Böyle bir imkanımız olmadığı için eldeki bütün çimentoları, bahçedeki kumları, ince kum, çakıl ne bulduysak karıştırıp kamelyanın betonunu attık. Şimdi ben bunu kapatıp Suna'ya yardıma gidiyorum. İki el arabası daha herhalde beton yiyecektir. Bura belki üç. Hava çok sıcak olduğu için biraz geç başladık beton atma işine, kamelyaya. Öyle olunca tabii biraz uzadı. Şu an saat yirmi üç. Son harcı da atıyoruz. Şöyle Suna bana bıraktı. Gitti. Böyle biraz içerileri toplayayım. Ben son şu bölümü de atacağım. Bölüm bölüm. Ondan sonra biraz üzerine çimento barı serptim. Onları düzleştirip sabaha bırakacağım. Sabah ola hayrola. Kamelya yapımının sonuna doğru geldik. Şimdi son kez suluyoruz. İki gün sabah ve akşam suladık. Şimdi Suna Usta son kez bir daha suluyor. Ondan sonra kalıpları sökeceğiz. Devamında da üst tarafları mont etmeye başlayacağız. Daha sonra üst brandasını geçireceğiz ve kamelyamız bitmiş olacak. Ufak tefek şurada bir çatlama oldu. Onu karekimle kapattım. Onun dışında bir sorun gözükmüyor. Suna Usta'yla ikimizin ellerine sağlık. Suna Usta, yaptığını beğendin mi?
Vallahi iki acemiye göre gayet güzel iş çıkartmışız.
Yani ustamın adı Hıdır, elimden gelen budur.
Ben bu kadar beklemedim.
İyi, ellerine sağlık.
Senin de neyse.
Şuraya da biraz dökebilir misin? Şurada.
Buraya yetişemedim.
Heh. Evet, kamelyanın son durumu bu.
Günaydın. Hep Talip Bey'le mi açılış yapacaktınız? Bugün de <laughs> ben yapayım dedim. Ve kamelyamızın son kenarını, kalıbını Talip Bey gördüğünüz gibi çıkartıyor. Vallahi kenarlarını falan da şaka maka ben hiç bu kadar güzel beklemiyordum. Gördüğünüz gibi kenarlar vallahi hiç bu kadar,
Şurayı kapatacağız.
yani bize göre güzel bir iş beklemiyordum. Biz acemilerle anca bu kadar. Talip Bey, söyleyecek bir şeyim var mı?
Hayırlı olsun. Güle güle kullanalım.
İnşallah hep beraber sağlıkla, huzurla.
Amin.